Merhabalar, ben Eyüp Demiradam, bin dokuz yüz yetmiş sekiz doğumluyum. yirmi iki yıldır bu sektördeyim. Eyüp Demiradam Merkez Petrol Van ünvanı ile hizmet vermekteyiz. Aslında benim mesleğim, benim hayalimdi. yirmi yıl önce abimin büyük desteğiyle, babamın büyük desteğiyle bu mesleğe iki bin dörtte karar verdim. Zeren e, grubu geldi. on bir yıldır Alpet'teyim. on bir yılın en iyi yılını yaşıyor diyebilirim. Marketimizi yaklaşık bir aydır yeni Alpet konseptine göre düzenledik, bitirdik. İki tane bay, iki tane bayan vecemiz var. Marketimizin konsepti çok güzel. Müşterimiz çok beğeniyor. Kesmeyen Alpet yeniliklerin merkezi haline geldi artık. Zeren Grup tarafından atılan atılım bizleri çok sevindirdi. Sabah sekizde e, istasyona geliyorum. İstasyonun rutin işlemleri yapıyoruz ve ondan sonra e, işe başlıyoruz. Müşterimizle diyalog etmeye çalışıyoruz ve müşterimizin memnuniyeti tabii ki bizi de memnun ediyor. Hadi o zaman Van gezimize başlayalım. Van'a ilk gelen e, misafir veya Van'a yol düşen e, misafirimiz olsun veya turist e, olsun. Van'da ilk günü e, Van kahvaltısı, meşhur Van kahvaltısıyla başlaması lazım bir kere. Van kahvaltısını yaptıktan sonra e, gezilecek Van'ın çok güzel yerleri var. Örneğin Akdamar Adası'na gidebilirler. Akdamar Adası'nın güzelliklerini görebilirler. Akdamar Adası'nın hikayesini dinleyebilirler. Bu adanın ismi güçlü bir aşk hikayesiyle geliyor. Bir çobanla Tamara adındaki bir Ermeni kız arasındaki hikayedir. Çoban her gece adaya yüzerek gelmeye çalışıyor. Sevdiği kızı Tamara'yı görmek için. Bunu duyan babası engel olmak adına çobanı göl üzerine sürekli oyalamaya çalışıyor. Çoban en sonunda yüzerek yoruluyor ve gölde boğuluyor. Ancak boğulurken ve son nefesinde ah Tamara diye çekiyor. Bu adanın hikayesi de ah Tamara diye geliyor. Van Kalesi'ne gidebilirler. Van Kalesi Urartu döneminde inşa edilmiş. Sol tarafı Van Gölü kıyısı, sağ tarafı piknik alanları, eski Van şehir alanıdır. Ee, yukarıya çıktıkça havası biraz daha sert. Van'ın havası sert, insanı mert olur. Hep beraber gidelim, Van'ın yöresel yemekleri beraber tatlandıralım.
Şöyle Van güveci, siyah balık kavurma, keledoş yemeğimiz, beğendili kuzu pirzola, şöyle iç pilavlı kuzu tandırımız, kuru kabak dolmamız.
Örneğin Van Kedi Evi'ne gidebilirler. Türkiye'nin Alpet'i şimdi yepyeni.